Evet. Arkadaşlar, üçgende açıortay, kenarortay, alan ve benzerlik özelliklerini çok iyi bilmemiz lazım. Bunları yapabilirsek geometrinin arkadaşlar e, nereden bakarsanız bakın yüzde yetmiş, yüzde seksenini halletmişsiniz demektir. Evet, üçgende açıortay dediğimiz zaman arkadaşlar özellik olarak çok fazla özelliğimiz yok. Bunları soru içerisinde gördüğümüz zaman daha güzel olacaktır. Birinci olarak arkadaşlar üçgenin temel, e, açıortayın temel özelliği dediğimiz bir özellikten bahsedeceğim. Evet, bir tane açı çiziyoruz. Bu açının arkadaşlar açıortayı işte gördüğünüz gibi tam ortadan bu açıyı iki eşit parçaya bölsün. Ne yaptı? Açıyı iki eşit parçaya böldü. Buradaki kuralımız şu, basit bir kural. Soru içerisinde bunu gördüğünüzde hemen aa işte üçgende açıortayın temel özelliği varmış diyeceksiniz. Hemen bu özelliği uygulamaya geçeceksiniz. Kural şu, açıortay üzerinde aldığınız bir noktadan kollara çizilen dikler, evet dikler işte şu gördüğünüz uzunluklar arkadaşlar birbirine eşit olacak ve bu diklerin açı üzerinde kestiği uzunluklar da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani buraya ben A dersem, buraya H bir, buraya H iki, buraya da B dersek arkadaşlar A H iki uzunluğu A H bir uzunluğuna eşit. B H bir uzunluğu B H iki uzunluğuna ne olacaktır? Eşit olacaktır. Evet, ikinci kuralımız arkadaşlar iç açıortay. <clears throat> Evet, çok fazla özelliğimiz yok. Üç tane özellik göreceksiniz. İşte temel açıortayın temel özelliği, iç açıortay ve dış açıortay. İç açıortay ise arkadaşlar adı üzerinde bir tane üçgenimiz var. Üçgenin A köşesinden bir tane açıortay alıyorum. Ne yaptı? Açıyı iki eşit parçaya böldü. Buraya ne diyelim? Evet, şu uzunluklara değer verelim arkadaşlar. A, B, N, M. Buna da X diyelim. Kuralımız şu arkadaşlar. Nereden başladığınıza dikkat ediyorsunuz. Soldan başladıysanız, evet bana göre sol arkadaşlar, yani A B uzunluğundan başlarsanız, yani A'nın buradan başladığınız B'ye oranı. A'nın B'ye oranı. Kolların, yani açı, açıortayımız var. Açıortayın yanlarından iki tane kol gidiyor. A ve B uzunlukları. Bir de taban dediğimiz N ve M var. Kolların birbirine oranı, A'nın B'ye oranı. Nereden başladıysam tekrar ikinci oranı da aynı şekilde aynı, aynı yerden devam edeceğim. N'nin M oranı. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. B'nin A'ya oranı, M'nin N'ye oranı. Veya tam şunu da yapabilirsiniz. A'nın N'ye oranı yukarıdan aşağı.
B'nin M oranı. Veya alttan yukarı N'nin A'ya, M'nin B'ye. Ne yapabiliriz diyebiliriz. X'in uzunluğu ise arkadaşlar, X'i bulmak için X'in karesi eşittir kolların çarpımı eksi tabanların çarpımı diyorsunuz. İşte aradığımız açıortay uzunluğu, açıortay uzunluğunu bu şekilde buluyorsunuz. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak son açıortay özelliğimiz arkadaşlar dış açıortay. Yine dış açıortayı çiziyoruz. Bir tane üçgen aldık. Bu sefer adı üzerinde dışarıda olacak. A B C üçgeninin arkadaşlar dış açıortay uzunluğu gördüğünüz gibi A açısının iç kısmı, burası dış kısmı, dış açıortayını aldık. Buraya da ne diyelim? Yine aynı şekilde X diyelim arkadaşlar. A diyelim, B diyelim, M diyelim, N diyelim. Evet, yine burada matematikteki oran orantı konusunu burada şekilsel olarak ne yapacağız? Soru üzerinde görmeye çalışacağız ve uygulamaya çalışacağız. Evet. Öncelikle arkadaşlar nereden başlıyorsunuz? Açıortayın başladığı yer. Açıortay işaretinin başladığı yer. Burasının başladığı yer. Bittiği yer neresi arkadaşlar? Ha, görüyorsunuz N noktası bittiği yer. Evet. Hemen oranlamayı şekilde yapacaksınız. Dışarıdan içeriye doğru. M'nin tamamı oranı. Yani M artı N oranı. Nereden başladım? Ne, dışarıdan başladık. Sağdan sola doğru. O zaman A'nın ne oranı diyorsunuz? A'nın B oranı. Evet. X'i nasıl bulacağız? X kare eşittir diyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer burada bulduğunuz oranları çarpın. M çarpı M artı N eksi A çarpı B. Pratik olarak bunu bu şekilde ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar açıortayların kesim noktası dediğimiz bir durum var. Tabii iç açıortayların kesim noktası. Evet, üçgenimizi çiziyoruz. Evet. Arkadaşlar buradan bir tane açıortay çizdik. Buradan bir tane üç köşeden açıortay çizelim. Tabii farklı. İşte bunların üçünün kesiştiği bu noktaya biz ne diyoruz? İç açıortayların kesim noktası. Aynı zamanda bu arkadaşlar, bunu I ile gösterirsek, I neymiş? İç teğet çemberin merkezi. Yani sorularda şu. İç teğet çemberin merkezi dediği zaman işte burayı köşelere birleştirdiğimizde birleştirdiğimiz, köşelere birleştirdiğimiz doğru parçalarının açıyı iki eşit parçaya böldüğünü bilmemiz lazım. Sorularda iç açıortay, dış açıortay, yani açı, açıortay sorularında arkadaşlar iç teğet çemberin merkezi dediği zaman ne anlayacakmışız? Açıortayların kesim noktası. Evet, iç teğet çemberi nedir arkadaşlar? Çizecek olursanız şöyle kabaca yani üç kenara da ne olacak? Teğet olacak.
Evet. Bir de burada arkadaşlar dış teğet dediğimiz zaman hani iç teğet, dış teğet, bu terimleri bilmemiz lazım. Ne olduğunu çoğumuz bilmiyoruz. İç teğet arkadaşlar bu şekilde olduğunu bileceksiniz. Yani üçgenin e, kenarlarına içten teğet. Peki dış teğet nedir? Üçgenin kenarlarına dıştan teğet olacak. Tabii bir tane değil. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet, bir tane üçgen çizelim. A B C üçgeni olsun arkadaşlar. Biraz küçük çizeceğim. Evet, bunları uzattınız. İşte dış teğet dediğim zaman ne yaptınız? İşte burası. Kenarları uzatıyorsunuz. bir, iki, üç. üç noktadan teğet. Evet, sadece burada mı teğet? Değil. Şu kenarı uzattınız. Aynı şekilde bu kenarı uzattınız. Buradan da bir tane ne çizebilirsiniz? Teğet çizebilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Üçüncü kenara da teğet çizebilirsiniz. Kenarları uzattınız. İşte bu üç kenara teğet. İşte biz buna ne diyoruz? Dış teğet çemberi. Neyin arkadaşlar? A B C üçgeninin kaç tane dış teğet çemberi varmış? Üç tane. Evet.